Vay be. Acaba biz de bir gün böyle elimizi kolumuzu sallayarak çıkabilecek miyiz lan buradan?
Vallahi babacanlar, ben o konuda hala acemiyim. Yani daha yeni kapıdan çarşıya çıkmaya alıştım. Tezkere nerede? <laughs>
Olur, o da olur. Bak iyice toparladın artık.
Aşk insanı böyle yapar işte bak.
Aşk maşk. Sanki sen çok biliyorsun Kazakova.
Ya Kazanova olmasın o be Cemal.
E olsun bence bir mahsuru yok sence var mı?
Yok yani öyle olsun.
Ya bırakın şimdi abi ya. Adam gidiyor, siz hala makara derdindesiniz ha.
Ya Mehmet, beni kim çıkartacak oğlum?
Alo! Geç sıraya be! Geç!
Oh, geldi kısa kabus.
Oğlum sen niye geçiyorsun lan sıraya?
Ne bileyim, alışkanlık oldu artık.
Seyfi, dağıt oğlum şunları.
Emredersiniz komutanım.
Vay paşam! Demek gidiyorsun ha?
Müsaadenizle komutanım.
Nereye ya? Daha karpuz kesecektik. <laughs> Levent Üsteğmen'inle vedalaştın mı?
Sabah görüştük komutanım.
İmzaladı mı kağıtlarını?
Evet, imzaladı komutanım. Burada.
Tamam o zaman. Ailene sevgilerimizi ilet. Estağfurullah.
Baş üstüne komutanım.
Yolun da bahtın da açık olsun Ali.
Sağ olun komutanım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlarına da vedalaş.
Hey babacan!
Alo! Ne yapıyorsunuz be?
Arkadaşı uğurluyorduk komutanım.
Tezkere alan o. Siz hala askersiniz. Yavaş uğurlayın. Albay içeride.
Emredersiniz komutanım.